Gözlerine baktığımda başladı her şey. Gözlerin bakılmayacak gibi değildi. Beni dünyanın en ücra köşesine alır götürür, soluksuz bırakırdı. Kanatlanır uçardım, kahkahalarla gülerdim. Bazen de dolu dolu ağlardım gözlerinde. Ben gözlerinden başladım, her şeye rağmen seni sevmeye. Sonra mahallenin bütün kızlarının bakışlarından kaçtım. Arkamda dolanan masum suçlarım vardı. Nasuh bir tövbenin ucunda yaktım biriken mektupları. Garip geliyor mektup demek. O zamanlar akıllı telefonların olmadığı zamanlardı. Şimdilerin mesajları o zamanlar mektuplardı. Aydınlık bir yürekle gelmeliydim sana. Bütün kırıklarımdan soyunup tüm masumluğumla her şeye rağmen başladım seni sevmeye. Kalbime söz geçiremiyor. Her an seni görmek istiyordum. Titreye titreye sohbet ettiğimiz cam kenarlarından saçlarımıza düşen yağmurlara aldırmadık. Nasılsa fark etmiyorduk geçip giden zamanı. Sanki biri ayaklarımızı çiviliyor, kıpırdayamıyorduk bile. İçimizde itiraf edemediğimiz gerçeklerle bize ait bir aşkı inşa ediyorduk. Harcayıp gittiğimiz zamanlardan korkmadan her şeye rağmen başladım seni sevmeye. Geçmişim acı doluydu benim. Sevilmemiş yüreğim, onaylanmamış bir kimliğim vardı. Daha hiç okşanmamıştı saçlarım. Açlığın ne olduğunu bilmediğim halde sevgiyi açtım ve sevilmeye muhtaçtım. Bütün muhtaçlıklarımı aldım ceplerime. Acılarımı yüreğime gömüp her şeye rağmen başladım seni sevmeye.
Çok kırdılar bizi, çok. Hayat kırdı, hayaller kırdı. Utanıyorum söylemeye ama belki de biz birbirimizi kırdık. Seni kırarlarken ben de kırıldım can özüm. Kırılmanın ne demek olduğunu seninle anladım. Kırgınlıklarımı da seninle birlikte sırtlandım. Vazgeçmedim. Her şeye rağmen başladım seni sevmeye. Sabrın ayalarında büyüttük yuvamızı. İki müjdenin şefkatiyle boylandı sevdamız. Biri nur gibi ışıyıp, biri nefes olurken kocaman bir ömrü hediye ettik birbirimize. 30 yılın heyecanıyla keşkeleri geride bırakıp her şeye rağmen başladım seninle yenilenmeye. Her şeye rağmen başladım seni sevmeye. Her şeye rağmen seni çok sevdim.